Kuru tip çift kavrama şanzıman deyince arkadaşlar genelde aklımıza Volkswagen grubunun DQ200'ü geliyor. Ama malum başka markaların da gene bu tip şanzımanları var ve Hyundai Kia grubu da bunlardan biri. 2011'den bu yana kullandıkları bir 7 ileri DCT'leri var bildiğiniz gibi ve bu şanzımanın iki tipi var. İki tork dayanımı var. Bir tanesi 220 Nm'ye kadar dayanımlı. Diğeri ise 340 Nm'ye kadar dayanımlı. Bunların kodunu isterseniz aşağıya altyazı olarak ekleyelim. 220 Nm'lik versiyon genelde 1.0 TGDI motorlu modellerde karşımıza çıkıyor. 340 Nm'ye kadar dayanımlı olansa genelde 1.5, 1.6 gene TGDI turbo benzinlerde ve dizellerde kullanılıyor. Tork dayanımı haricinde bu iki şanzımanın vites oranları da birbirinden farklı. Şimdi bu şanzımanda diğer kuru kavrama DCT'lerde pek karşılaşmadığımız bazı çalışma düzensizlikleri var. Hani yayınlar esnasında ben saçmalama diyorum ya, bazı beklemediğiniz hareketler yapıyor bu şanzıman. Bunlardan birincisi mesela belli bir süratle yokuşa geliyorsunuz, yokuş çıkmaya başlıyorsunuz. Normalde beklersiniz ki araba vites düşürsün. Araba vites düşürmüyor, yani şanzıman vites düşürmüyor ve motor boğulmaya başlıyor. Araba gitgide yavaşlıyor. Sizin manuel alıp kendiniz vites düşürmeniz gerekiyor. Bir başka problem mesela yokuş aşağı konumdasınız. Geri geri gitmek istiyorsunuz. Geri vitese taktınız. Frenden ayağınızı çektiniz. Gaza bastığınız zaman kavramıyor ve arabayı öne doğru kaydırmaya başlıyor. Bir diğer üçüncü problemse özellikle birinci ve ikinci viteslerde trafikte önce titreme yapması, ondan sonra harekete geçmesi. Ki bu titremeler zaten sıklaştığı zaman, arttığı zaman şanzımanın kavrama değişim vaktinin geldiği anlamına geliyor. Değişim aralığı ise değişken. Yani bazılarında 50 bin kilometrede de kavramanın değişmesi gerekebiliyor. Bu sarsıntılar başlıyor. Bazısı 100 bin kilometrenin üzerinde de aynı kavramayı kullanabiliyor. Hem kullanım tarzına göre hem de şanzımanın bulunduğu otomobile, modele göre değişiyor bu aralık. Bu şanzımanlarda arkadaşlar baskı balata ile volan birlikte değişiyor. Bu işlem yetkili serviste şu anda 60 bin lira ile 80 bin lira arasında, sanayide ise 50 bin liranın altında bu işi halledebiliyorlar. Bu arada bu şanzımanın ilk versiyonlarında, özellikle ilk nesil Tucson'da bir aşırı ısınma sorunu mevcuttu. Ama onu güncel modellerde çözmüş gibi görünüyorlar. Artık o konuda pek şikayet duymuyoruz. Son olarak arkadaşlar kullanım kılavuzuyla alakalı bir mevzu var. Güncel Tucson'un, 2025 Tucson'un kullanım kılavuzunda şöyle bir ibare var. Bu otomobilin DCT'sinin, yani çift kavrama şanzımanının ıslak tip olduğu ifade ediliyor. Halbuki daha önce söylediğimiz gibi bu 7 ileri 2 tane DCT'si var Hyundai Kia grubunun ve ikisi de kuru kavrama. Bu gruba ait ıslak tip bir tane DCT var ama o 8 ileri ve daha güçlü modellerde. Sorento ve Santa Fe'de kullanıyorlar. Tucson'da kullanmıyorlar. İkinci mevzu gene kullanım kılavuzunda güncel Tucson'ların benzinli de olsa hibrit de olsa DCT taşıdığı, yani çift kavramalı şanzıman taşıdığı yazıyor. Halbuki hibritlerinde 6 ileri tork konvertörlü kullanılıyor. Dolayısıyla siz Tucson almak istiyorsanız ama bu DCT'nin problemleriyle, masraflarıyla karşılaşmak istemiyorsanız hibrit versiyonunu tercih edebilirsiniz ki o hibrit şanzımanın da kodu A6MF2H-2 diye geçiyor. Arkadaşlar siz de bu şanzımanları taşıyan otomobillerden birini kullanıyorsanız lütfen tecrübelerinizi bizimle paylaşın. Problem çıkardı mı? Kaç kilometrede bir kavramasının değişmesi gerekti? Ne kadar masrafa yol açtı? Bunları yorumlarda yazarsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.